Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Aslan ve yükselen aslanlar için Ocak ayının son 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakıyoruz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yıldızname ve tarot bakımı için de Seher _tarot dünyası yazarak hem Instagram hem de TikTok'tan Seher Hanım'a ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, Aslan burçları bu dönem kalbindeki sıkıntılardan ferahlığa kavuşacak. Özellikle 3 tane haber var ki arkası arkasına gelecek olarak gözüküyor. Sevineceğiniz bir haberin ilk önce devlet kapısından geleceğini söyleyebiliriz. Arkasından hayatınızda yapmak istediğiniz konularla ilgili ferahlığa kavuşacağınızı da gösteriyor burası. Geçmişte köklerinizle ilgili bir sıkıntı yaşadığınız konudan ferahlığa çıkacaksınız. Özellikle aile konusunda üstü kapatılan bir olayın gün yüzüne çıkması ve bu konuda kendi içinizde bir olayın çözümlenmesini sağlıyorsunuz olarak gözüküyor. 3 ayrı yerden gelecek olan kısmet sizin 2 tane ödemeniz konusunda da ferahlığa çıkaracak olarak gözüküyor. Yengeç burcundan bir kişinin size bir sıkıntı yaratmaya çalışması ve bu sıkıntının da ferahlığa çıkacak olan haberleri, sanki bunun böyle Yengeç burcundaki kişinin fikirlerinin değişmesi veya olaylar konusunda ona fırsat verilmemesi durumu söz konusu. M harfindeki bir kişiyle konuşmanız ve bu konuşmanın arkasından ikinci bir seçeneğin ortaya çıkması söz konusu olacak. İki tane kuşun ağzında haberle birlikte hanenize girecek olan sevinçli haberler, arkasından da bir kutu içerisinde gelecek olan kısmet gözüküyor. İlişkiler konusunda Aslan Burcu bu dönem aradığını aslında bir güven ortamı olduğunu ve güvenli limanlarda yer almak olduğunun farkına varacak. O yüzden olduğu ortamı sabitlemek veya duygular anlamında ilişkiler konusunda artık karşıdaki kişiyle ilgili ortak pencereden bakmayı öğreniyor olarak gözüküyor. İki rakamıyla alakalı sevineceğiniz bir haberiniz var ayın 20'sinden sonraki süreçte. Özellikle ferahlatıcı, aydınlık, temiz 3 tane haber hanenize girecek. Kafanızda beklediğiniz bir haberle ilgili devlet kapısından 2 tane haber gelecek. Bu haberler aslında hem sizi sıkıntıdan ferahlığa kavuşturacak hem de bu devlet kapısından, evet uzun süredir beri bu kelimeyi kullanıyoruz ama sizin devlet kapısındaki beklediğiniz bu haber erteleme olarak gözüküyor. Bu ertelemeler bitip gerçeğe dönüştüğünde bu konuyla ilgili sıkıntınız da tamamıyla bitecek anlamına geliyor.
Ev taşınması konusu var. Bu konuda sıkıntılar yaşayıp hani bunu istemiyor olabilirsiniz ama ev taşınması konusu gündeminize gelecek. Normalde başlangıçta olmaz dediğiniz bir konunun bu konuyla ilgili etrafınızdaki iki kişinin desteğiyle taşınma birdenbire gerçekleşecek olarak gözüküyor. Arkanızda bırakmaya çalıştığınız bir korkunuzla ilgili yüzleşip yeni başlangıç yapacaksınız. Bu taşınma size ve ailenize çok iyi gelecek. Özellikle çocukları olan bir aslan burcuysanız ve çocuklarınızın geleceğiyle ilgili kaygılar duyuyorsanız en başta adapte olacak veya onlar için daha kolay bir süreci işaret ediyor bu taşınma süreci. Üzerinizde 3 tane konuyla ilgili ferahlatıcı yollar çıkmış. Hani yolun ağzından gidip alıp geleceğiniz kısmetler gözüküyor. Sizi engellemeye çalışacak olan bir erkek, uzun boylu bir erkek var ama bu engellemeyi tam olarak da başaramayacak. Bir nevi hani kadersel anlamda hayat sizden yana olacak. O biraz kendi engeline kendisi takılacak olarak gözüküyor. Olmaz dediğiniz iki tane mucizenin gerçekleşmesi var. Uzun zamandan beri dua ettiğiniz, olması için çok sadakalar veya iyiliklerde bulunduğunuz konunun ferahlığa çıkması durumu var. 7 rakamıyla alakalı arkanızdan konuşan 3 tane insanın gün yüzüne çıkması. Olduğunuz ortamda, yani iş kariyer anlamında değil, yaşam alanınızla alakalı bu 3 kişinin dedikodularının aslında birbirinden çok da farklı olmadığını, herkesin kendi menfaati için size farklı yalanlar söylediğini öğrenmiş olacaksınız. S harfinden bir kişiden alacağınız bir haberle şaşkınlığınız artacak. Ya bu kadar da olmaz, bu insanlar bu kadar mı bencil kelimelerini kullanabilirsiniz. Ama bunu gözlerinizle ve yaşadıklarınızla şahit olacaksınız. Kan bağınızdan iki kişinin sağlık problemleriyle uğraşıp bu dönem daha çok onların sağlık problemleriyle koşturacaksınız. Bir nevi de aile ile ilgili konularda yüzünüze çarpan gerçeklerle. Yani bu dönem sizi hesaba almayan aile bireyleri hem size muhtaç olacaklar hem de yine yapacaklarından geri kalmayacakları için ben bunlar için mi çabalıyorum cümlesini kurabilirsiniz. Yaptığınız iyiliklerin göze gelmemesi, sizi bu şekilde farklı olarak algılanması hoşunuza gitmese de bu konuda yani bunlar iyileştikten, bu olaylar geçtikten sonra da sırtınızı dönmek isteyeceksiniz.
Konuşmalar, dedikodular sizin yaptığınız iyiliklerin tamamıyla kapatılmasını sanki bu olayların farklı yansıtılması anlamına geliyor. İnsanlar özellikle kan bağınızdan iki kardeşinizin sizi bu şekilde farklı yöntemlerle yaftalaması zorunuza gidecek. Bundan sonraki süreçte size herhangi bir iyilik yapmayacağım diyebilirsiniz. Anne, baba veya aile büyükleriyle ilgili bu dönem deve yüküyle gelecek olan kısmetiniz var. Ama bu kısmet bu yapılanlardan sonra çok da umrunuzda olmayacak. Geçmişten bir kişinin bir anda ortaya çıkması sizin tuhafınıza gidebilir. Yani bunca zamandır beri irtibat kurmayan bu kişi neden şimdi çıktı geldi diyebilirsiniz. Aslında o sizden yardım istemek amaçlı geliyor gözüküyor. Yine isminde N harfi olan bir kişiyle 3 ayrı görüşme yapacaksınız ve bu görüşmelerde size yeni bir iş, yeni bir kariyer anlamında teklifler sunacaklar gözüküyor. Bu teklifleri değerlendirip değerlendirmeme konusunda kararsız kalacaksınız. Çünkü özellikle aile konusu gündeminizde olduğu için hiç kimseye de güvenemeyeceğiniz duygusuyla yaşayacaksınız. İş ve kariyer konusunda özellikle arkadaşlarınız konusunda bu dönem daha çok güven duyabileceğiniz bir süreç sizi bekliyor. İsminde T harfinde olan bir kişiyle konuşup kafanızdaki 4 tane sorunun cevabını alacaksınız. İsminde S harfinde ile olan bir kişiyle iş kurma veya ortaklık iş yapma konusunda potansiyeliniz var. Bunu değerlendirdiğinizde de güzel sonuçlar elde edeceksiniz. Makam mevki sahibi bir kişiden gelecek olan bir haber. Bu tam direkt yüz yüze alacağınız bir haber değil. Bir nevi el altından gelecek olan bir haberle size bir karar konusunda zorlayacaklar. Ama bu zorlama zaten sizin bugüne kadar verdiğiniz kararın yine tekrardan gözden geçirmek anlamında stres yaratacak sadece. Siz kendi bildiğiniz doğruları zaten yapacaksınız. Elinize geçecek olan büyük toplu bir para ve arkasından bir kısmetle birlikte ev alma konusu gündeminize gelecek. Yani Şubat ayında özellikle bu konu tam netlik kazanacak ama gündeminiz Ocak ayının son günlerinde belirlenmiş olacak. Uzun bir yolculuğa çıkıp biraz her şeyden uzaklaşmak isteyeceksiniz. İlk başta da bu konuda yapmak istediklerinizi gerçekleştirme çabası içerisine gireceksiniz. Sürüncemede olan bir işin ferahlığa çıkması konusunda kafanızın içindeki cümleleri gün yüzüne çıkaracaksınız. Özellikle evli aslan burçları eşlerle bu dönemde içindeki kaygıları, endişeleri de paylaşıp ferahlığa çıkabilecek olarak gözüküyor.
Bekar olan aslan burçları kendilerini biraz daha yalnızlığın içinde bulup yeni başlangıç yapmak için daha ileriki bir zamanı tercih etmeleri daha doğru olacaktır gözüküyor arkadaşlar. Evet, aslan ve yükselen aslanlar için Ocak ayının son 15 gününde neler yaşayabileceklerine bakıyoruz. Yurt dışı ile alakalı sevineceğiniz haber, iki tane de kısmetiniz var. Aynı zamanda bir kişiyle ilgili bir konuşma yapıp bu konuda dolu mu boş mu, yani bunu sizin iyi için iyi mi kötü mü o da karar vereceksiniz. Evet arkadaşlar, tabağımız akarken ben rahatsızlığım nedeniyle son günlere kaldım. Şu an çekip yolluyorum. Bugün ayın 14'ü, farkındayım. Ama bugün içerisinde çektiğim anda hemen sisteme atıp, zaten daha öncesinde de o şekilde yapıyordum ama bugün biraz zorlayarak yapıyorum bu işleri. Çünkü zaman konusunda kısıtlıyım. Elimden geldiğince size hepsini yetiştirmeye çalışıyorum. Sağlık problemlerinden dolayı bu şekilde geciktim. Kusuruma bakmayın. Evet, aslan ve yükselen aslanlar için ağzını açmış bekleyen iki tane konu sizi sıkıntıya sokmak için beklerken siz bu krizleri fırsata çevireceksiniz. Elinizden geçen, elinizden sıkıntıyla çıkan bir paranın tekrardan size geri gelmesi ve bu konuyla ilgili ev konusunu ya da ev alma konusundaki bir fırsatı değerlendireceksiniz. Yatan bir hastayla ilgili ne kadar ilgilenirseniz ilgilenin, sizi yine farklı gösterme çabası içerisinde olacakları için bu konudan dolayı hani ben vicdanen yapacağımı yapayım ama bu insanlar bana iyi gelmiyor düşüncesiyle yüzleşeceksiniz. Uzun bir yoldan gelecek olan bir aile büyüğüyle bir konuşmanız var ki bu konuşmadan çok da hoşlanmayacaksınız ama çok büyük zararlar da görmeyeceksiniz. O yüzden elinizden geldiğince kafanızı rahat tutmanızda fayda var gözüküyor. Fil çıkmış, ev alma konusunda ikinci bir şans daha çıkacak. Yani birisini kaçırsanız bile birisi daha çıkmış olacak. Bu dönem araba alım satımı ile ilgili uğraşıp onu ev yatırımına döndürme çabanızda olacak gözüküyor. İki dilek dilemişsiniz. İki dileğinizin de birlikte ikisi birbiriyle bağlantılı olacak ve bu konuyla ilgili temiz aydınlık bir gözyaşınız var ve toplu paranın girmesiyle bu sıkıntıdan da ferahlığa kavuşacaksınız olarak gözüküyor arkadaşlar. Evet, aslan ve yükselen aslanlar için Ocak ayının son 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.